Hepinize merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buraya yeni bir cam koydum. Şuraya koymadım. Aynısını şuraya da koydum. Buralara da koydum. Boyadım azıcık. Video da çektiydim onları. Sonra video birkaç tane kayıt çektim. Onlar olmadı. O yüzden aslında. İşte burayı boyamıştık. Burayı şimdi bunları satmamız gerekiyor. Kapıyı da kısaltacağız. Merak etmeyin. Merak etmezsiniz zaten. Kapıyı sattık. Sat, şurayı da sat, şunu da sat, şuna da sat, şuna da sat, şunu da sat. Böcek var zannettim ben. Böcekten korkarım ben. Siz korkar mısınız bilmem ama. Ben korkarım gerçi ama. Neyse. Böcek yok ama. Biz bir kere bir yere gittik. Neyse boş ver. Şimdi biz evi boyayacağız şimdi buralarda falan. Ben ilk de yerleri falan yapmamı istiyorum. Yerleri falan yapayım çünkü. Neyse bakalım. İlkten kapı. Şuraya ilkten kapıları koyacağız. Bilmiyorum sizden, bilmiyorum size ama. Yerleri şey yapacağız şimdi. Yerleri. Şöyle de. Şimdi ben niye farklı oldu? Gölge falan. Şimdi ben evi boyayacağım. Azıcık daha boya. Şurada boyamız var. Oyunda boya. Burada boya kaldı azıcık. Boya şimdi bitti burada da. Şuraya incecik şurası. Oha oha. He bak, oyunu yapan kişi bunu da düşürmüş. Mesela burası küçücük ya. O kadar boya harcamıyor burası işte. Bu kadar. Biraz. Bunu düşürmüş. Burası azıcık boya harcadı. Azıcık boya harcadı. Yani azıcık boya harcadı. Oyunu yapan kişi yani küçük yerlerde azıcık harcıyor. İyi bir fikir ha. Burayı biz boyayacağımız yere, buraya boyamayı unutmuşuz. Süper süper. Gerçekten şahane. Tövbe ne diyorum ben ya. Ay daha lambayı falan koyacağız. Ne heyecanlandım ha.
Şurayı da boyayalım. Şurayı boyayacağız. Merak etmezsiniz zaten. Yani ben merak etmeyin diyorum öylesine ama merak etmezsiniz gerçi, değil mi? Ya kuş ötüyor orada. Ben video kesip buluyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu şey oldu. Al bu kadar almamız yeter dedi. Oyun yapan kişi keşke şuraya yani. Yoksa yanlış mı anlamışım ben? Yanlış anlamışım. Şey yollardan gideceğiz de. Daha bu evi boyamadık şuralarını ya. Ama çok güzel göründü ha. Oo, burası hiç kirli değil ha. Burası hiç kirli değil. Ve güzel oluyor bence. Daha bakalım sonu nasıl olacak. Onu bilelim bakalım. Nasıl gerek yok o galiba. Kuş da ötüyor orada. <laughs> Kuş ama salık değil şuna galiba. Salık değil şuna kuş. Şuralar temizleyelim bakalım. Oralar önemli. Tamam Masum, yeter yeter, o kadar şey yapmana gerek yok. Eskiden normalde şu... Neyse boşver. Eskiden oyun daha farklıydı galiba. Yoksa bilgisayarlardan mı öyle oluyordu bilmiyorum ama. Şurada bir tane boya alalım. Macun, macun. Şimdi macun, macun demem ne alaka? Saçma saçma bir şeyler diyorum. Çünkü şurada macun yazıyordu. Neredeyim? Şurada macun yazıyordu. Ne oldu lan? Usa. Elimi şey almayı unutmuşum. Tamam. Oha, bu çok çok bitiyormuş ve bitiriyormuş, pardon, ben bitirmiyor zannettim. Burası bu kadar değil mi? Yok, şuralarda var. Şurayı da boyayacağız. Burayı unuttuk. Siz unutmamışsınız ama. Bunu söyleyeyim. Sonra nereden biliyor falan demeyin. Ben unuttum. Bak aranızdan unutanlar da vardır bence. Belki. Bak burayı da silmeyi unutmayınız. Görenler vardır belki aranızda.
Korktum ha. Burayı boyadıktan sonra gerek yok o boyaya galiba. Bakalım var mı? Boyamadığımız yerler var mı? Şunu yapalım. Boyamadığımız yer var mı? Boyamadığımız yer varsa da boyayalım. Şurası son. Bitirelim bari ya. O bak şurası da. Burada da mı var? Yok. Burayı da sat. Şuna da satalım. Şimdi ben az kalsın kapıyı satıyordum. Şurayı temizleyeceğiz. Sonra falan koyacağız. İlk kat bitmek üzere be ya. Dur ilk de en garajı sonra yapalım. Şuradan temizleyelim. Yani bence yapıp geleyim. Vaktim yok. Arkadaşlar gördüğün gibi şu şekilde yaptım. Şurada ben arabanın benzinini ya da tekerleklerini yani böyle bir şeyler işte arabayla ilgili bir şey yani benzin yani konuşamadım. Yani bir şeyler koymak için işte bir şeyler anlamışsınız. Böyle yani buraya garaja böyle bir şey. Buraya da araba koydum. Şurada. Şimdi halıları falan koyayım. Şuraya küçük bir halı, büyük halı, küçük halı deyip böyle gidecek. Tabii yatak odası nereye yapmam gerekiyor onu düşünüyorum. Salon burası. Tamam, salon burası ilk katta olacak yatak odası. Burası nasıl olsun? Şuraya yapalım. Şuraya yapacağız. Şurası bir salon olsaymış keşke. Şuraya iki tane salon olsun ya da buranın ya. İki tane salon olabilir. Burayı sat sat gitsin ya. Tamam bitti geldi. Şunu da satayım. Şuraya bunun yenisini koymayacağım. Şimdiden koyayım ya da koyacağım. Şimdiden koyayım, unutmayayım. Bulamazsam bilmem. Bulurum herhalde, bulurum. Şu ne? Aa. Şu kitap.
Şuraya güzel. Bu çok güzel yapıyordur yani bu bence. Şaka değil, bence güzel yapıyordur. Sat şunu. Sat. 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 Bir normal bir cam. Cam. Açılmayabiliyoruz. Bir kere şu kaloriferi mi koysak acaba ya? Şu kalorifer de güzel ama. Ay, bütün eve koymuşuz sayılır bu kaloriferde. Koyalım. Bizim kaloriferin ama da şundan daha güzel. Şunun gibi bir şey işte. Bunu bir benziyor ama bundan daha büyük falan. Ve şimdi ben yerleri yapayım. Ben yeri yapacağım. Ondan sonra temizleyeceğim zaten. Oy. Çok ses yapıyor. Vaktim olmazsa arkadaşlar keseceğim, öyle yapacağım. İlla şu ilk katı bitireceğim bu bölümde. Ya burası yatak odası mı olsun ya? Burası yine yatak odası. Oha! Oğlum sen şişeyi fırlatıp nasıl böyle yaptın? Şişeyi fırlatmış, tek böyle çıkartmış ya. Yani şaka yaptım tabii. Yatak odası yapacağım ben buraya. Yatak odasını düşündüm. Yatak odasının nasıl olacağını anladım ben. İlkten boyayacağız tabii bir. Tamam. Ay, ay yakıcı lütfen.